Çıkar bakalım ikisini.
Gel. Yok yok, adama bir şey etmez o. Yok.
Öbürsünü çıkarsana.
Hayır hayır.
Tut çek dışarıya.
Ya yok yok, bir şey etmez o.
Şöyle ipi bağla.
Yok yok yok.
Çek çek çek. Dışarı götür. Götür dışarı.
Gel.
Gel. Şu öbür kancayı da çıkarsana.
Vallahi iyiyim abi.
Gel Poyraz Poyraz.
Hadi.
Ama şunu al gelelim gel.
Savaş korkuyor ya. Sen de mi korkuyorsun kendi ipini?
Ya ben itten korkmuyorum, bir şey etmez o.
Gel.
Niye uğramadın?
Gel.
Uğrayaydın abi. Olsun abi. Vallahi uğrayaydın abiciğim ya. Niye?
Gel.
Yok. Köpeklere bak, İstanbul'dan bir arkadaş geldi.
Büyük daha burada kovalıyor.
Niye abi?
Getir Savaş.
Ama bir ay sonra, kırk gün sonra dersen tamam abi. He.
Hiç sıcağı çıkmıyor.
Tamam tamam abi tamam. Ben de. Tamam abi tamam. Senin de abi görüşürüz abi, görüşürüz senin. Canın sağ ol abi, Allah'a emanet. Sağ ol.
Hmm.
Hı. Güzelmiş bu. Çıkar bakalım dışarı şu.
Bak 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 bak. Bu hoştan bu göz açılmıyor ki.
Çok mu boğuşuyor?
Bu mu?
He.
Bu zapt olmuyor ya.
Yaş.
Yaşlandı da daha yeni zapt oluyor.
Güzel itmiş ya.
Hı.
İki sefer kurt çıktı bu tek başına.
Öyle mi?
Evet.
Büyük it.
Ha böyle hayvan gelir davarın içinde. Davarla gider, davarla da gelir.
Köyde bunun kadar büyük var mı?
Yok.
Yok.
Bu neyin nesi? Nereden gelme?
Bu kaynımdan getirdim ben bunu.
Ne taraftan?
Kangal saf kangal ya.
Hayır, ne taraftan getirdin ya?
Yeniköy'de mi?
Yeni koydun, yeni koydun.
Kaç yaşında bu ya?
Gayretinden yaşlı herhalde ya.
dokuz on vardır da dişleri sağlam.
Ondan fazla.
Ondan fazla. Yürüyüşünden bile belli.
He, bunu on geçmiş.
Yok tamam. Bunu böyle yürüyüşüne bakma sen. Dağda var ya bu bir sıçrayarak gidiyor bu it var ya. Susarak böyle bir acayip.
Allah Allah. Hepsi de içerisi meraklısı. Orası daha mı serin?
Serin serin ya ondan ya.
Senin de rahatsız olmayı sevmiyor. Eşyayla hemen hemen aynı koy.
Yani elektriğin aynı kuyu.
Bu it, e, ustam bu iti beş sene bağdan koyuramadılar.
Niye?
Adama da geliyor.
Bu mu? Bunu koyurduğun zaman on tane ete koyur.
Allah Allah.
He. beş sene koyuramadılar bunu. Kaç tane et geberttiler. Şimdi yaşlandı da uçuktu bu.
İsmail eniklerini yiyeceğim İsmail. Sende bir enik varmış erkek.
Arkadaş nerede?
İstanbul nasıl biliyorsun?
Ya bizim de reklamımız yap. Sen arada ben şeyde görüyorum.
He. Reklamını yapacağız da itler dışarı.
Kardeş yapıyorsunuz da götürüyoruz. Kötü karaların reklamını yapıyoruz. Bizi ya sıcakta çıkmazlar ki.
İtler dışarı çıkmıyor.
Bunlar dağda çıkar. Dağda davarın yanında sen bunları bir koyuracaksın. Gel Abaş abinin telefonunu getir.
Telefonla gerek yok. Bende var telefon.
Yok yok.
He.
İtin kurt çıktığını gör.
He.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsmail Usta merhaba. Havuz köyündeyiz. Muhtarımız Savaş. İsmail. Kaç tane davar var?
Evet.
İsmail Gündoğdu.
Güzel.
yüz elli tane davar var. Üç tane mi it var?
Yani.
Kaç yaşında dişiler?
Dört yaşında.
Biraz gel yakından da çekebilirsin. Bak rüzgar çok şanslı.
Bu ana anaları bu.
Ha.
Bunun anası bu. Bunun babası vardı. Çocuk vardı böyle. Muhtarım da bilir.
Hangisinin anası?
Bu analar.
Bu anası bunun da mı anası?
He, bunun anası.
Ha, başka baba, babadan çıktı.
He, başka babadan çıktı. Kolit vardı bende. Kurt vardı.
Evet.
Arasara verdim.
Bu iti nereden getirdin?
İlkini kaynımdan getirdim. Yeni köyden getirdim.
Yeniköy'den. Kaç yaşında var bu? Ondan fazla.
dokuz on o civarda.
Evet. Nasıl kurt murt durumları nasıl? Yani davara nasıl sahip çıkıyorlar mı?
Yani davara gördüğün gibi davar içinde yatıyor. Daha hiç kurt gibi görmedim.
He.
Burada hiç kurt göstermiyorlar. Bunlar yavrularlar, yavrularını bırakırlar. Akşam davara giderler, sabahına gelirler.
Evet. Peki aslında iyi köpek nasıl olması lazım? Yani gidip kurdu mu boğacak yoksa kurdu hiç sokmayacak mı? Hangisi size göre daha iyi?
Ya iyi, iyi kangal köpeği kurdu zaten bilir. Kurdun nereden geleceğini bilir.
Evet.
Davarın içine sokmaz. Kokusunu alır. Nereden geleceğini bilir. Zaten kurt da iyi köpeği bilir.
He.
O da bilir yani. İkisi hasım olduğu için.
Yani şimdi kurtçu, kurtçu köpek diyorlar.
O da bunu
İlla kurdu gidip öbür köyde boğacak mı ya da birkaç kilometre?
ya şimdi kurtçul köpek illa boğacak diye bir şey yok yani. Kurtçul köpek dengine getirse kurt yıkar.
Hı.
Yoksa öyle hap hap kaldı, kalacak ki yıkar. Yoksa kovalamayla yetişemez o.
Yani biraz zor.
Yani kovalamayla biraz zor. Ancak çalıda düşürecek, davarın içinde düşürecek, derede düşürecek ki. Zaten köpeğin önemlisi, kangal köpeğin önemlisi döş vurdu.
Hı.
Yoksa öyle hap hap kaldığı zaman zor yıkar.
Peki zaten şöyle hani kurdun peşine gitti. Sürü, sürü boş kaldı. Ne işe yaradı o?
Ya şimdi kurdun peşine gidip sürüp boş kaldığı zaman iyi diyecek, o bir kurt arkadan gelip sürüden alacak.
Yani değil mi?
Tabii.
O da iyi bir şey.
O iyi bir şey değil yani. Bunlar geçer giderler kurdun peşine, öbür, arkadan da öbür kurt gelir.
Me- mesela sizin Karayit nasıldı Savaş?
Çarpar yani. Bak. Bizim Ya.
Bizim karı burada giderdi, geri döner gelirdi.
Yani
Yani boğmasa da kovalar.
O olmasa da vermen İsmail de bilir karıtı.
ya şimdi kara, kara it, şimdi kara it çok değerli bir it. Bu hayvan kurdun nereden geleceğini bilirdi, bir de çok dolaşır.
Şuraya otur. He, dolaşıyor değil mi?
Gezer. Çok gezerdi o it. İt iyice bir it. Ha, it, itin kıymetini bulamam.
Üç, üç tane mi davar beraber yayılıyor? Dört tane mi davar yayılıyordu ben?
Üç sürü
Bir
Üç
birbirine yayılıyor.
sürü devamlı ya köyü koruyor yani.
sürü beraber.
Şu itlerin köyün davarına, çevrenin davarına faydası var.
Evet.
İyi itin faydası var.
Tabii.
Yani çoban bir hangi çoban bağırırsa bağırsın bunlar yetişirler. Bağırtıya giderler.
Değil mi?
Tabii.
He. Sadece kendi sürüsüne değil.
Yok yok.
Peki, peki kendi koyunundan başkasına saldırıyor mu bunlar?
Bağırtıya giderler. Yok.
Başkasının davarına?
Yok yok koyuna hiç saldırmaz.
Yani mesela kendi araya giren eşeği kovalar belki ama.
Bunlar koy, koyunu kes, koyunu kes oraya koy, yemezler.
Eşeğe kovalar da koyuna bir şey yapmaz.
He.
Yanında yatarlar yemezler.
Peki bazı arkadaşların iti koyuna moyuna benim köpeğim diyor. Kendi koyundan başka herkese saldırır onu.
Ya o, o
Yalan, yalan söylüyor.
Onu parçalıyor.
şimdi koyuna meraklı hiçbir koyunu parçalamaz.
Kangal iti öyle bir şey olur mu ya?
Yok yok öyle bir şey yok.
Kurttan ne farkı var o zaman?
O zaman kurduna aynı.
Yalan.
Canavar o zaman.
Yani.
Nerede kangalın vazifesi ne kardeş?
Şimdi bak ha şimdi bu hayvan bak davarın içinden çıkartıyor kurt bunları.
Evet.
Yani koyuna nasıl saldıracak? Öyle bir şey yok ya.
Ya.
Şimdi zaten
Koyuna saldırdığı zaman zaten bunu çekip vurmazlar mı?
O zaman o koyun kılık diye açtırıyor.
o zaman <laughs> yok ya koyuna kangal köpeği tekinliğine şey etmezler.
Gel otur böyle Savaş. O iti de buraya getir.
Kangal köpeğinde öyle bir şey olmaz. Kangal köpeğinin özelliği nedir? Koruyucu özelliği vardır. Kurda karşıydı.
Evet.
Yani şimdi çoban daraldığı zaman biz mesela savaş muhtarımdan çok da var yaydık bilirik.
Gel bu taraftan çek. Şu taraftan çek kardeşim. Taşa otur öyle. Heh.
Kurt ilitin ne, ne hareketli olduğunu bilirik. Bağırt olduğunu yetişir.
Evet.
Yani önceden itler hep öyleydi. Bak savaşta kara it vardı.
Evet.
Hatta bir gün hatırlıyorum ben bir e, kurt davara geldi bir bağırdım. Baktım ki o bunun kara it ekinden çıktı geldi. Yetişti hayvan.
He, değil mi?
Tabii.
Başkasının yani davarına bile sahip çıkıyor.
Tabii tabii tabii.
Kangalın özelliği.
Tabii kangalın özelliği.
Bak bunlar orijinal kangal şimdi. Üçü de.
Bunlar saf kangal.
Köyleri geziyorum. Pek nadir kalmış yani. İyi kangal yok.
Ya iyi kangalı hep götürüyorlar. İyi kangal köpeğini götürüyorlar. Taşıtmıyorlar.
Kim alıyor?
Ya dışarıdan gelip alıyorlar. Ankara'dan, İstanbul'dan, her taraftan götürüyorlar.
İşte köylerde bunlara sahip çıkmak lazım. Yani yavrularına mavrularına.
Ya işte biz de işte biz de sahip çıkıyor.
Evet.
Yavrularından neyinden tutalım diyor.
Bak
Halimize de bırakmıyorlar.
bu tabii çok yaşlanmış tabii.
Bu yaşlı.
Şimdi insanlar zayıf da yazın bir de. İnsanlar anlamaz belki ama orijinal.
Şimdi yem, yemiyor. Şimdi şu an yaz sıcağında yemiyor bu.
Hmm.
O kancaya kurt düşmesin ya, o çok yutmuşlar lan.
Şöyle.
Ya bunlar geçen de bir şey e,
Porsuk mu?
porsuk mu ne e,
Kokarca, kokarca.
he, memekliler ya, memeklerinden tutmuş.
O
Allah Allah.
He.
tutar o, o tutar ya.
Şey mi acaba?
Kokarca ya, kokarca. Kokarca mı?
Kokarca var mı ki burada?
Var var.
Var işte memeklerinden tutmuş.
Bu da at kafalı bir güzel, ağzı kalın. Kaç yıldır bu köyde bu köpek?
İki yıldır köyde.
Hmm.
Yani bu köpek dokuz yıldır bizim elimizde.
Evet.
Zapt edemediklerinden bağdaydı. Bağdan şey yapalım, kavga falan olur diye. Ben de dedim bir şey olmaz. En sonunda aldım geldim hayvanı.
He. Yoksa yani köpeklere mi çöküyormuş bu?
Ya şimdi bu biraz ahlaksız, sinirli.
He.
Bu şimdi nasıl köpek olursa olsun hiç affetmez.
Allah Allah.
Yani hiç affetmez.
Gidiyor direkt çöküyor. Köpeklerden memnunsun. Peki kangal köpeğin asıl özelliği nedir size göre? Yani nasıl olması lazım?
Vallahi kangal köpeği çip olacak. Fazla iriliği de önemli değil. Yürek olacak.
Evet.
Kangal köpeğinde. Nazlı hayvan ya. Nasıl yetiştirirsen öyle.
Evet.
Kangal. Şimdi abi bunların çocukları gelsinler. Elini vursunlar. Bebeklerine yatsın hepsinden hepsine.
Evet.
Bunlar öyle nazlı. Öyle adama falan gelme yok. Adamcı yetiştirmek istiyorsan onu da yaparsın.
Evet.
Bırakayım abi.
Peki kangal köpeğini nasıl anlayacağız kırmalarından? Sen biliyor musun onu?
Allah şimdi ben onu bilmiyorum. Kangal köpeğini
Sen biliyor musun Savaş?
Ben, ben biliyorum.
nasıl alacağız?
Bir, ta- bir tarif et bakalım.
Anıl çıkıntılı olmayacak. Anıl şu kadar şeyle çıkıntılı olmayacak. Şu alt dodaklar
Fazla salak.
Sallak olmayacak.
fazla sallak olmayacak.
Malaklığıyla karışık olmayacak yani.
Şörükleri saçılmayacak. Bak tertemiz görüyorsun.
Evet.
Arka basarlar düzgün olacak. Çalık olmayacak.
Evet.
Çoğu diyor ki kangal köpeğin arkası çalık olur.
Kim diyor?
Çalık olduğu zaman o köpek şurada iş görmez.
Değil mi?
Basarlar düzgün olacak. Keklik gibi sekecek.
Çok. Bak bu iri bir köpek ha. Bu yaşlanmış, bu seksen sen yüksek. Şu anda en kötü seksen iki santim var.
Yüksek.
Tabii.
Var.
Gençliğinde seksen dört seksen beş vardır bu.
Vardır.
seksen dördü rahat var gençliğinde bak.
Göz kabaklar düşük olmayacak.
Evet.
Gayrı gayrı yapıya baksana yani şöyle bir baktığın zaman ön kalın arka.
Şimdi şimdi kangal köpeğini tarif etmiyorlar mahsus. Mahsus tarif etmiyorlar. Çünkü kırma itleri satıyorlar.
Değil mi? Ya kırma köpek zaten bilinir yani.
Ortaya çıkmasın diye.
Ha onu da nasıl bilinir?
Peki abi, şimdi şu malaklı kırmasıyla bir malaklıyı bu şekilde sıcakta tuttuğun zaman ne olur salyaları?
Yetiştirici adam bilir.
Oo, salyada duramaz.
Belki insan, insan üzerine bile bak hiç salya var mı?
Yok. Aynen.
Şu anda otuz beş derece sıcak var, salya var mı?
Sen şimdi burada iri köpek de taşıdın.
Ben çok taşıdım çok.
Davarda ne işe yarıyor?
Zor uyuyor, başka bir şey yaramıyor.
O, o zorlu toprağa eşer içine girer.
Kahvaltır horlar, başka hiçbir şey yaramaz.
Yani benim çocuk şimdi muhtar da biliyor.
Hı.
üç yüz elli dört yüz tane koyunu on yedi yaşındaki bir çocuk götürüp getiriyor.
Ya.
Yani şeytan kulağına kurşun öyle kurt falan hiç görmediler yani. Öyle yaralatmaymış, kurda vermeymiş öyle bir şey yok.
Bundaki kara it nasıl? Beğeniyor musun?
Kara it çok güzel it de yaşlanmış, o, o it de yaşlı.
O da yaşlı.
Çok orijinal o it.
Ya zaten bu köyde herhalde en iyi şu anda bu ikisi var.
Zaten şimdi kara zaten için itin e, kırçılık vücudan çok kuvvetli olur. Bozit de ağ çene yapısıyla kuvvetli olur.
Evet.
Yani kırçılı e, genellikle aslında ben kırçılı daha çok severim. Oradan
Hmm.
Efendim hocam.
daha çok severim.
Evet. Enikler kaç aylık oldu?
Enikler iki aya yaklaştı.
Tamam hocam. Şey Emin Emin petrol getirecek evet abi.
Yani ha şu kurdudan yan yana gider şu kancık. Daha ben bu kancığı taşıdım taşıyalı daha kurt yüzü görmedim.
On bir kap petrol verecekti ya. Beşi kendinden beşi de şeyden.
Hmm. Aynı bu bizim Bozo'ya benziyor ya.
Özcan burada hocam, Özcan bir arasana.
Savaş'ın eski dedenin ondan torunu mu acaba?
Yok. Bunlar bizim eskitlerin ırkından.
On bir. Ya işte kaç bıçak giderse ona göre getirdim hocam.
Bunun cinsi devamlı kurt çıkıyordu bu itin.
Tamam hocam tamam, sıkıntı yok.
Öyle mi?
He.
Ya havuzda mıydı bunlar hep?
Yeni köydeydi. Kayınlarımın orada besledi.
He. Savaş Bozo'ya çok benziyor.
Böyle benziyor.
Bozlara. Boz erkeklere.
Onlara benziyor. Bak mesela şu farklı bir tipte bir köpek. Kangal köpeğinin bir güzelliği de hepsinin birbirine birebir
Şu, şu bak
Bu da Ferrari'ye
benzemez.
farklılığı belli.
benziyor bak.
Bu fe, bu Ferrari'ye benzer.
Bu köpek dolansın çevresinden şöyle bir köpek daha bu çıkmaz.
Hmm.
Böyle bir köpeği hiçbir yerde göremem.
Zor.
Çıkmaz yani.
Bıraktım.
Saf, orijinal kangal.
Yazık. Bir de Zabancı da var da geziyor. Güneşte tutmana bırak.
Bak döşe baksana.
Evet.
Şimdi şey diyeceğim, bunu ilaçlayayım mı da döşe
At arabayı.
İlaç.
Onu da salabilirsin istiyorsan çıkar.
Yok buna ilaç çalacağım.
He.
Yani köpeklerimiz güzel.
Maşallah.
Oğlum şu iti alak adamı. Bir sürü it götürecek la.
Hı?
Dalıyor.
Kimin içini götüreyim?
He. Ben de araba...
Ulan güzel bir erkek erkek vardı verdim ya.
Kime verdin?
Vallahi kangala saldım ki götürdüyse.
Nereden aldıydın?
Zafir'in içinde ne bizim oraya gelmiş. İtler almış gelmişler. Bunlar ahlaya da kötü. Ne? Rastgele en iyi bu emziriyorlar.
Allah Allah.
Evet, hangisinin en iyi olursa olsun altına koy.
Aslında güzel de kendini yıpratıyor.
Efendim?
Birbirinin altından çalıyorlar.
He.
O getir, o, o onun altından alıyor, bu onun altından alıyor.
İyiyim valla
Enikleri öyle alıp götürüyor.
E ne güzel işte. Emziriyorlar.
Güzel ya yani köpeklerde ben memnunum.
İyi.
Bu köpeklerden memnunum. Yani
Evet ne?
Enikleri çok güzel olacak ama maşallah.
gözüm altında.
Öyle bir şey yok.
İnşallah çaldırma da.
Yok birin ne diyorsa gel oradan
Ya çalmazlar ya öyle bir şey de yapmaz.
Eniklerin kulağını ne zaman kesiyorsunuz?
ben onu geldim.
Onu baharın keseceğim. O biraz yaşına devama yakını keseceğim şimdi.
Niye öyle?
Ya şimdi en iyiyken kestiğin zaman kafası büyük.
O öyle diyordu, öyle bir şey yok ya.
Ya o, yani e, şimdi bizim
O hikaye.
He.
burada devamlı bir yaşına geldikten
Ne diyor?
Ama o zaman da korkutuyorsun iti.
sonra keser. Yok. Hiç korkmaz. Hemen keseceğim, kulağını da yedireceğim.
Allah Allah.
He, kendi kulağını kendine yedirecek.
Ne oluyor yiyince?
Yiyişi it aktif olur.
Allah Allah.
Bilmiyorum, eskinin adam öyle seviyor yani.
Vallahi savaş yok.
Ne, neresinde var bunun yara?
Ona bizim
Memesinde mi?
He ben
Ziraat Odası
Ne
teninde var.
başkanlar ya
Tenin.
ne süreceksin?
hiç bilmeyin canım.
Valla orada şey var, ilaç var, fıs fıs ilaç var. Yara için.
He, sprey.
Yerinde duramıyor.
Vallahi
Bunda işte bir kokarca mı falan içinde boğuşmuşlar bunu.
vallahi öyle zopa yer ki o adam onun babasının canı nasıl çalır?
İkisi de parça parça.
Hangisiymiş o biçerci?
Kaan getir telefonu.
Kim, kimin, kimin biçercisi, kimin?
Telefonu getir. Yerini kancıyı görüyor yani. Erkek itten kalır yanıyor.
Güzel, maşallah var.
Bu dalaşkan biraz.
İyi.
Bizim malımız davarımız da bok yiyeceğimiş.
Kaç var videolarını?
Sen şu ilacını da bir getir hele.
Şu ilaç getirsene ilaç.
İlacı getir sürelim hayvan.
Belki sizin ekiniz yok mu?
Bir gönüle aşk girince heyecan heyecan, ateşte yanmışa benzer heyecan heyecan. Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşa benzer heyecan heyecan hey.